Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber YouTube'daki abonelerimizi, izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Arkadaşlar bu da yani kanal tanıdık bir kanal. Şu an iki abonesi var. Görüyorsunuz iki tane tek <laughs> abonesi var. Ee, bari buradan da bir abone olalım da üç olsun. Neyse. Şu an üç abonesi var arkadaşlar. Bizler bunları yükselteceğiz şifre vermeden. Peki nasıl? Esama nokta com nokta tr sayesinde öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Kayıt olmamız gerekiyor. Direkt hızlı üyelik kısmına geliyoruz. Bu arada şunu söylemek isterim. Sistemi uzun süredir kullanıyorum arkadaşlar. En eski videolarımıza girip bakın, yine bu sistemi göreceksiniz. Güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Şimdi Google hesabıyla, yani Gmail hesabınızla anında kaydınızı oluşturabilirsiniz. Ya da sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı girip e-posta, telefon ve şifre girerekten hemen üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Giriş yap dediğimizde görüyoruz ki arkadaşlar sistemin ileri seviye gelişmiş bir sistem olduğunu yani kendi gözümüzle şahit oluyoruz. Neden? Çünkü aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Paket fiyatları da baya baya ucuz. Birazdan göreceğiz, hak vereceksiniz bana. Şimdi dostlarım, bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir miktar yani bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede üç çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyorsunuz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara bulunmaktadır. Herhangi birini seçip tutarı girdikten sonra telefon numaramızı girip bakiye ekle basıyoruz. Anında bakiyemiz ekleniyor. Hemen YouTube aboneyi bulalım. Sadece aboneye de bakmayın. Eğer ki dört bin saat sorunuz varsa yani sistem sayesinde geçebiliyorsunuz. Beğeni, izlenme, her şey mevcuttur. Arkadaşlar abone konusunda iki farklı e, paket var. Biri orijinal garantili, diğeri de garantisiz. Garantisiz olan bin adet yirmi üç T L. Bir dakika, bir bunun siparişini verin de öyle ben sizlere anlatayım. Çok özür diliyorum. Hemen gelsin görelim. E, direkt kanalımızın linkine girdik. Bir aslında bir elli adet deneme amaçlı göndereceğim. E, siparişi ver dedikten sonra siparişimiz alındı arkadaşlar. Zaten ne alıyorsak alalım, en fazla iki dakika içinde geliyorsa birazdan göreceğiz. Yani bana kalırsa şahsen yani küçük bir kanalım olsa, böyle yirmi otuz e, abonelik bir kanal olsa ben burada orijinal garantili düşüş olmayandan alırım. bin adet iki yüz T L. Bence hiçbir şey. Yani eğer ki YouTube kanalınızın parasını aktif ettikten sonra zaten bu para pek size bir şey gelmiyor. Ben sizlere bunu öneririm açıkçası. Arkadaşlar eğer ki bir sorun olursa destek sistemine gelip konuyu mesajı yazar, bileti göndere basarsınız. Anında sizlere dönüş sağlanır. Hemen bir yenileyelim bakalım aboneler gelmeye başladı mı? Tamam, dediğim gibi genelde iki bilemediniz üç dakika içinde geliyor arkadaşlar. Herhangi bir bekletme, iptal etme söz konusu dahi olamaz. Çünkü sistem öyle bir sistem değil arkadaşlar. İsterseniz şöyle yapalım. Tamam. Videomuzu durduralım. Hem video uzamasın hem de siz sıkılmayın videoda. Ee, bekleyelim. Aboneler gelsin. Ondan sonra videomuzu açarız. Sonrasında videomuzu kapatırız. Evet dostlar, videoyu kapatır kapatmaz anında aboneler geldi ve şu an elli altı abonedeyiz. Sistem ciddi anlamda hızlı ve güvenilir bir sistem. Kaçırmanızı asla istemiyorum. Link açıklama kısmında. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşça kalın.